Abone olun. Please. Thanks. Thanks. Ya ben bu oyunla ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ama YouTube trendlere baktığın sıra. Aa bu ne? Recommended downloads. Neyse siktir et. YouTube trendlere bakıyorsun. P U B G Mobile, şu mobile, P U B G Mobile. E bir deneyek abi ama ben hiç sevmiyorum bu oyunu ya. Bak şu sohbete bir bakalım mı biraz? Single girl at me. Come me. Toksik ekipten bir üye. Diyor ki single girl at me, yani bekar kadınlar beni ekleyin. Azgın kız varsa ark eklesin. V I P Joker. Sezon on yedinin ace'i olmuş. Yarın işim var da. Daire. O yüzden erken uyumam lazım. Evet. İşine sadık. bir v bir sohbet R D. Neyse siktir et. Öyle salak bir arayüzü var ki gördüğüm her şeye basasım geliyor. Bak burada bir hediye kutusu var diyor mesela. Collect diyelim. Oy. Ne oldu? A G. B P. E, maç bulmuyor. Bari sohbet bakalım. Çevirelim bunu mesela. YouTuber Hemovinch. Hilt ihr spielen demiş, Almanca diyor. Oynamak ister misin? Selam. Aleykümselam. Ali Biçim mi la bu? Ali Biçim abi. Sikiş. Evet. Şov Burjuva. Ha, Emirhan. Çoluğun çocuğun var. Bu sen değilsindir büyük ihtimalle abim. Bok ve seks yazmışsın ya. Yakışıyor mu abim be? Uf. Azdım. Dul bayan var mı? Dok- Efe doksan dört seksen iki. Şimdi on tane tavuk yolla diyor. üç yüz tane U C. U C ne oluyor? Bu oluyor. Bu herhalde Metin ikinin app'i gibi. Oo. otuz. Lan nasıl lan?
Hocam altmış iki sefer.
Şurada bir sürü bir şeyler indirtti bana. Aa. Ne oldu lan? Ha, maç buldu tamam. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Oh. Kara delik. Mor delik. Bir şey oluyor. Bu ne? Ulan! Godzilla çıktı. Bu ne? Mode info. Destroy the camps to pick up lots of supplies. Defeat monster to get rewards. Titans may generate crystals when they release energy. Ee, o adam vurmuyoruz mu? Oha bu ne? Godzilla burada diyor. Travel route, camp, easy camp falan. Burada o bahsettiği canavarlar var herhalde.
Ya hayırlısı be. İn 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 in. İn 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 in. Burada shelter var. Burada malzeme olsun, ne olur olsun. Bu ne bomboş. Niye boş? Aa. Onunu. Lan ne bu lan? Bunlar açılmıyor mu? E, aha. E, nereden aldı onu be? Yakın. Aha kask. Bu ne? Rapor abi. Rapor. Cheating. Muted footsteps. High jump. Var, hepsi var. Şerefsiz. Neyse bir daha abi yapacak bir şey yok. Oo. Oo. Siktir git. La dur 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 dur. Ben Titan Strikes istemiyorum. Şu düştüğümüz durumlara bak. İki izleneceğiz diye yaptığımız hareketlere bak ya. Hadi biraz sohbet okuyalım. One and popularity complete please brother and sisters please. Çevirelim bakalım. Lütfen bir M popülerlik tam lütfen. Kardeş ve kız kardeş lütfen. Evet. Bir X tavuk atan kardeşim hediyeni fazlasıyla geri alacaksın. Hmm. Nasıl atılıyor mesela? Aa, dur şuna. Send gift. Free diyor. Tavuk bu mu oluyor acaba? Hmm, kalbi kırılmış. Revolution Asıf'ın kalbi kırılmış beyler. Bu ne? dört. Perili Prenses.
Benim adım da Melisa.
Aa kız. İyi cesaret he. Şimdi bu Hamit seni yakalayacak. Hamit Şeyki seni yakalayacak dostum. Aa tema. Aa, tema olunca and great for everything. Tema. Ha, bunu kapat ya. Temayı siktir et abi. Godzilla Matsilla bizim işimiz yok. Bu ya bir şey indiriyor mu bu yine? Yok indirmiyor. Başlat. Üş, üş. Nerede elma? Şu elmayı nasıl low atıyormuşuz? Şöyle. Yok şöyle low. Şöyle. Al oğlum. Ya çık başımdan be. Atla. Çabuk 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 çabuk. Arkadan bas. Al. Bu ne? Bir şey yok. Lan ne oluyor hemen daha bismillah. Basit. Bu ne? On. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Nereden vurdunuz lan? Lan! Aa, bu nasıl ses? Aa salak. Bu ne? Crowbar bunları alacak bir şey yok. Atla hemen. Lan! Önümü göremiyorum ya.
Allah Allah. Bunlar bot mu acaba? Aç bakalım. Scar. İki tane leşimiz var, iyi. Ne gelerek gidiyorum ki camda gözükmeyeyim. Bakın bunlar ince taktik, ince. Herkes bilmez. Çık buradan. Çık. Şuradan çık. Heh. Lan bu nasıl araba? Nasıl açacağım? Open. Oh shit. Aha. Bunu da canını aldık. Allah Allah. Ben iyi mi oynuyorum acaba? Aha. Mermi sesi. Gidelim abi. O. He. Acaba onlar da beni göremiyor mu böyle? Bu sis ne abi? Ben hala anlamadım. Yağmur başladı. Orada. Aa, yine aynı araba. Bunları elleyebiliyoruz mu acaba? Yok. Kask. Bizimki daha iyi. Aha. on beş kişi kaldı. Gök gürülüyor. Aa! Ödümü kopardı ya. Aha, motor sesi. Senin ben ananı arvadını.